Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün Cold Rain arkadaşlar, soğuk yağmur modunu indireceğiz. Ee, arkadaşlar güzel bir modmuş. İşte videosu çekildi. Başka şeyler tarafından, yayıncılar tarafından. Çok güzel, hoşuma gitti. Ben de bir takipçilerime bunu paylaşayım. Onlar da yapsın istedim. Nasıl yapılır serimizde bugün soğuk yağmurlar var. Evet arkadaşlar, modu şöyle bir inceden az çok okuyalım. Sesler düzeltildi. İşte e, yağmur damlaları dokuları değiştirilmiş. Daha soğuk ve buzlu görünmeye e, çalışan yağmur damlaları varmış. Kabin içinde artan miktarda yağmur damlası eklenti kullanabilirsiniz diyor. Tamam. Dokular daha güzelleşmiş. İşte damlalar falan filan. Dinamik dış yağmur sesleri. Gök gürültü sesleri, bu çok önemli. yirmi farklı ses diyor. bir beş saniye arasında gecikme dahil falan filan. Evet, e, not diyor. Yağmur damlaları sayısı yağmurun yoğunluğuna ve yönüne bağlı olarak değişecektir diyor. Tamam. Arkadaşlar, uyumluluk gereksinimleri diyor. Evet, bir kırk üç ve bir kırk beş arasında oynanabiliyormuş. Evet, şöyle bir geçeyim. Tüm derecelerde uyumludur. Olsa da olur, olmasa da olur. ProMods ile çalışmalıdır diyor. Mod haritaları tamam. Güvenli sürüş ve ses düzeltme paketi uyumludur. Tüm tırlarla uyumludur. Ha, mod yöneticisinde yüksek önceliğe, yani en, en üstte olması gerekiyormuş. Ee, bunu farklı haritalarda ve farklı araç modlarında denemek isterdim ama büyük ihtimal e, istediğimiz verimi alamayacağız. O yüzden orijinalde denemek gerekiyor veyahut ProMods, yani ProMods haritaları ile çalışmalıdır diyor. Yani biz normal orijinalde deneyelim. ProMods kurmayalım hiç. Orijinalde bir deneyelim. Evet, aşağıda indir butonu var. İkisi de aynı arkadaşlar. Şöyle Türkçe diline çevirmezsek. İkisi de aynı arkadaşlar. Ee, iki tane link atmışlar. Şöyle herhangi birine şöyle tıklayın. En baştakine tıkladım ben. Öbürü de Modsfire atıyor. Bu da Share Mods atıyor. İkisinden birini açın, indirin arkadaşlar. Zaten yedi megabayt, sekiz megabayt arkadaşlar. Tıklamanızla indirmeniz bir olur. Start dedim, bak indi. Şimdi bunu kapatalım.
Arkadaşlar şöyle iki tane dosya verdi bakın. İçinde ne varmış şöyle bakayım. Şurada S C S dosyaları var. Ha, bir de şu var. İkisini de atalım arkadaşlar. Sesli falandı filandı vırt zırt bir sürü bir şey var. Şimdi şöyle bunları indirdik. Belgelerimi açıyorsunuz arkadaşlar. Oradan Euro Truck Simulator ikiyi açıyorsunuz. Mod klasörünü açıyorsunuz ve buradan sonrasını işte artık beraber yapacağız. Şimdi bunu açtık. Şu J P G bir bakayım ne varmış. Ha tamam, bunu en üste koy diyor. Sonra Cold Rain'i koy diyor. Bak. Tamam. Şunları atalım. Şu ikisini. Gerçi ikisi de aynı mı? Bakayım bir. Yok. Biri medium, biri high diyor. İkisini de atalım. Bu nedir ne değildir. Ee, şey olabilir hani sesler, gök gürültüsü falan olabilir. Bunları attık mı attık. Şimdi şuna girelim. Cold Rain'e girelim. Bunu da alalım abim. Yine aynı şekilde mod klasörüne atalım. Bakın şu üçünü attık. Doğru mu? Doğru. Bu üçünü attık arkadaşlar. Bundan sonra oyuna girip kurulumunu yapacağız. Kapattım abi hepsini de. Ve oyuna giriş yapıyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Şimdi buradan arkadaşlar profili düzenle diyorsunuz. Herhangi bir profil seçtikten sonra. E, Pro Mods'ta oynayabilirsiniz. E, ama farklı haritalarda, farklı araç modlarında oluyor mu bilmiyorum. Onu da belki ilerleyen günlerde test ederiz arkadaşlar. Profili düzenle dedik. Mod yöneticisi dedik. Sol üst köşede arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tane mod var şurada. İlk önce şunu attım. Sonra arkadaşlar bunları atıyorum. Gördüğünüz gibi önce Addon for C R'leri attım arkadaşlar. Cold Rain'de aşağıda. Değişiklikleri onaylı diyorum. Uygula diyorum. Arkadaşlar ve oyuna devam et diyoruz. Yapmamız gereken bir tane iş alıp havayı da yağmurlu yapıp denemek arkadaşlar. Bunun için havayı nasıl yağmurlu yaparız? Önce bir oyuna girelim, oyundan sonra yapalım arkadaşlar. Herhangi bir araçla sür diyelim. Ve oyuna devam edelim, bakalım ne olacak. Arkadaşlar oyuna girdik. Şu anda e, yağmur yok ama bunu oyun ayarlarından şöyle göstereyim. Seçenekler dedik. Oynanış dedik arkadaşlar. Buradan yağmur simülasyonunu göreceğiz.
Yağmur yağma ihtimali arkadaşlar. Bunu şöyle çektik mi yüzde yüze yağmur yağacak. Süreyi de biraz ileri saralım arkadaşlar konsoldan. Hani bekleseniz de olur da. Ee, ben şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir on diyelim. Aynen. Şu anda arkadaşlar yağmur yağıyor. O yağmur damlaları gerçekten soğuk bir şekilde yağıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Soldan vuruyor. Bir şöyle silelim. Sensörlü sensörlü açtığınızda çıldırıyor arkadaşlar sensörler. Onu otomatiğe alabilirsiniz. Şöyle. Fena değil bu. Bir tık yavaş olsun. Havayı da biraz şöyle şey yapalım mı? Bir tık böyle bir sisli misli bir şeyler yapalım. Bir dakika. Skybox'tan. Aynen arkadaşlar. Şöyle bir yaptım. Şöyle hafif sisli olsun arkadaşlar hava. Aynen öyle. Şimdi şöyle bir yola bir çıkalım bakalım ne var ne yok. Bir geriye al. Oo arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Ama siste sis. Bak yol gözükmüyor, görüyor musun? Şöyle bir ana kaza yaptık. Hiç sağımıza solumuza bakmadan çıktık ya. Bir dakika. Arkadaşlar yol biraz kayıyor, haberiniz olsun. Haberiniz olsun, yol fena kayıyor. Şuradan dönecektim ya. Yağmurlu hava olduğu için arkadaşlar yol bayağı bir kayıyor. Haberiniz olsun. Çok fena, <laughs> çok fena. Az fena kaza yaptık durup dururken ya. Al işte.
Yollar kayıyor arkadaşlar. Soğuk yağmur dediği bu işte, yani buzlu yağmur. Zaten şöyle görüyorsunuz, bak şöyle gelenlere bir bak, bir dakika sileceği bir durdur. Bak görüyor musun arkadaşlar? Böyle buz parçacıklı yağmur atıyor. Şuraya bir park edeyim ben, dur. Evet arkadaşlar, parkımızı da yaptık. Abi gördüğünüz gibi yağmur, sis efsane, gök gürültüsü falan zaten efsane, bir şey diyemiyorum. Şöyle aracın içine girdiğinizde de böyle bir yağmurla karşınızda arkadaşlar. Şöyle sil bakalım. Sensörlü kademede çok şey yapıyor. Fıt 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 silecek, hopluyor. O yüzden birinci kademe, sensörden sonraki kademede oynarsanız bu şekilde yavaş bir şekilde şey yapar arkadaşlar sileceğiniz. Yani bu şekilde arkadaşlar, şöyle dışarıdan da böyle arkadaşlar hava harika, gök gürültüleri falan efsane. Bunda böyle güzelce uzun bir sefer atacaksın arkadaşlar. Tadından yenmez. Evet, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Yağmur sensörünü de, aman yağmurlu, soğuk yağmurlu şeyde burada modumuzda burada tanıttık. Nasıl yapıldığını da gösterdik. Detaylı bir şekilde anlattık arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Denersiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.